Büyük Plan kanalından selamlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Suudi Arabistan Veliaht Prensi Bin Selman ve Suriye Cumhurbaşkanı Şara, başkent Riyad'da çevrimiçi toplantıda görüştü. Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri'nin aldığı Suriye kararına da tam destek verdiğini ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye-A B Suudi Arabistan Suriye çevrimiçi toplantısında, Trump'ın Suriye'ye yönelik yaptırımların kaldırılması kararının tarihi önemde olduğunu, bu kararın yaptırım uygulayan diğer ülkelere de örnek olacağına inandığını ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Şam yönetiminin DAEŞ başta olmak üzere terör örgütleriyle mücadelesinde Türkiye'nin destek vermeye devam edeceğini belirtti. Suudi Arabistan'a giden Trump, Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet Şara ile de görüştü. İki isim arasındaki görüşme, Suriye ve Amerika Birleşik Devletleri arasında son yirmi beş yılın ilk üst düzey buluşması olarak kayıtlara geçti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, dün yaptığı açıklamada, Suriye'ye yönelik Esad döneminde uygulamaya konan yaptırımların kaldırıldığını duyurmuştu. Trump, Erdoğan ile telefonda görüştüklerini de hatırlatıp Türkiye'nin lideri Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde benzer talebi oldu. Orta Doğu'daki diğer saygın arkadaşlarım da bunu söyledi, Suriye'deki yaptırımları kaldıracağız İfadelerini kullanmıştı. Suriye Ekonomi Bakanı Nidal Almsar, Amerika Birleşik Devletleri'nin kendilerine uyguladığı yaptırımları kaldırılması sebebiyle canlı yayında gözyaşlarını tutamadı. Nidal Almsar, kararda etkili oldukları için Türkiye, Suudi Arabistan ve Katar'a teşekkür etti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Körfez turu kapsamında Riyad'da katıldığı Suudi Arabistan M A B D Ortak Yatırım Forumu'nda konuştu. Trump, konuşmasında, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile görüşmelerini anımsatarak, Suriye'ye yönelik yaptırımları kaldıracaklarını duyurdu. Dün yaptığı açıklamada kendisinin de İstanbul'daki görüşmelere katılmasının söz konusu olabileceğini söyleyen Trump, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Marco Rubio yeni Suriye Dışişleri Bakanı ile Esad Hasan Şeybani bu hafta Türkiye'de görüşecek dedi.